Öğrendim.
Kapanmaz yarayı.
Salak.
Geri zekalı çocuk.
Korktum ya. Çok korktum.
Ben bunu dönmeye başlıyorum ya.
Nerede o? Nerede o?
Göz göre göre alanı sikeyim.
Abi gene bu iki tane içmiş.
Arada yakaladım.
Aman abudumun sen. Siktir git lan.
Hak etti artık.
Yavşak ya.
Yavşak ya.
Koyayım.
Her şey, bir insan her şeyi bozar mı ya?
Boşluğuma geldi.
Ya bir içimden geldi bir dedim bir iki konuş.
Lan sikik.
Ulan sikik!
İşin ciddiyetinin farkına var biraz.
Bak ben sizle sonra oynayacağım. Şimdi değil, zamanı değil. Bak ben otuz beş yaşına geldim, bana babam tokat atmadı, babam. Kimsiniz lan?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Seni amına koydum.
Ya amına kodum seni.
Kıskanırım göz göre göre yandı yıl.